Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde sizlerle beraber ikinci dereceden eşitsizliklerin grafiğine bakacağız. Şimdi bunlar bir paraboldü biliyorsunuz ama eşitsizlik olduğu zaman ne oluyor? Mesela y diyelim ki buradaki ifadeden büyük. Böyle bir durumda eşitsizliğin grafiği şuradaki parabol parabolün üst kısmıdır. Y büyük demek, yani y ne zaman büyür? Pozitife doğru büyür. O yüzden üst kısmı olacak. Eğer eşitlik varsa hem ne yapıyorsunuz, bu parabolü alıyorsunuz hem de üst kısmını alıyorsunuz. Ne gibi? Şimdi kolların aşağıya doğru olduğunu düşünelim. Bakın böyle. Burada ne yapıyoruz? Parabolü almıyoruz. Yani burada şu ifade değil mi? Yani buradaki ifade neymiş? Y büyük ax kare artı bx artı c ifadesiymiş. Hem üst kısmı alıyoruz ve parabolü almıyoruz. Ama burada kollar aşağıya doğru. Y büyük eşittir. Hem parabolü alıyoruz, o yüzden eşitlik var, hem de üst kısmını alıyoruz. Yani ax kare artı bx artı c ifadesi olacak. Bunlarda ise a nedir? Sıfırdan büyüktür. Kollar yukarıya doğru. Yine y büyük olacak. Nereden? Ax kare artı bx artı c'den. Bakın ne yapıyoruz? Y'nin pozitif kısmına doğru giden kısmı alıyoruz. Artı sonsuza giden kısmı, yani büyük olan kısımlarını. Öyle kodlayabilirsiniz. Y büyük eşit olacak çünkü parabolü almışım. Kesik kesik parabolü almadığımız eşittirin olmadığı anlamına gelir. Düz çizersek bu şekilde eşittir var. Parabolü de alacağız. Ax kare artı bx artı c. Burada tabii ki a'mız nedir? Kollar yukarı doğru olduğu için sıfırdan büyüktür. Eğer y'miz küçük ise böyle bir parabolden, böyle bir durumda biz parabolün alt kısmını alıyoruz. Tamam mı? Eğer küçük ve eşitse hem parabolü alıyoruz hem de alt kısmını alıyoruz. Hemen bakalım. Şimdi kollar aşağıya doğru. Bakıyoruz kollar aşağıya doğru ve eşitlik yok. Burada önceden yapmışım bakın. Kesik kesik. O halde ne olacak buranın parabolü? Demek ki y alt kısımları da almışım. Yani y'nin eksi sonsuza giden, yani küçüğe giden kısımları almışım. Y o zaman parabolden küçük. Ax kare artı bx artı c'den küçük. Burada ise y hem küçük hem eşit. Çünkü e, ne var? Parabolü de almışım burada. Artı bx artı c'den hem küçük hem de eşit diyeceğiz. Kollar yukarıya doğruysa şayet bu şekilde. Burada da yine kesik kesik var. Yani parabolümü almamışım. Ne diyeceğiz burada? Y yine küçük olacak. Nereden? Parabolden ax kare artı bx artı c'den. Burada parabolü de alıyorsam hem küçük yerleri hem de parabolü olduğu için y küçük eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde olacak.
Evet, örneklerle daha iyi anlatmaya çalışayım. Şimdi böyle bir eşitsizlik var. Bunun grafiğini çizelim demişiz. Örneğin, ön, öncelikle y eşittir eksi x kare artı dört parabolünü bir çizelim, olur mu? Şimdi ben şöyle koordinat sistemimi şu şekilde oluşturuyorum. Şimdi burada ne yapacağım? Öncelikle x eksenini hangi noktada keser? Buna bakalım. Eşittir sıfır diyelim. X kare eşittir ne oluyor? dört oluyor böyle bir durumda. X artı ve eksi iki de bunu kesiyor. Şöyle bir desek şurası iki. Şöyle burası da artı iki oldu. X'e sıfır versek y'yi nerede kesecek? Bakın dörtte kesecek. bir, iki, üç, dört burada. Şimdi bunun tepe noktası nedir? Bakın x yok ya. Y ekseni üzerindedir. Tepe noktası aslında dört oluyor. Şu şekilde değeri şöyle oluyor değil mi? Peki küçük olan kısım için nereye tarayacağız? Aşağıya. Fakat nereye, nasıl alıyoruz bakın. Benim parabolüm bu. Küçüktür var ya, burası kesik kesik olacak. Yani bütün değil, kesik kesik olacak böyle. Parabolü almıyorum. Çünkü eşitlik yok. Ve ne yapıyoruz? Bunun alt kısmını tarıyoruz. Çünkü y parabolden küçükmüş. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunda ise ne yapıyoruz bakın? Eksi x kare artı iki eksi sıfırı eşitliyoruz öncelikle. X parantezini alabilirsiniz. Eksi x artı iki eşittir sıfır olur. X'i bir sıfırda bir de nerede? ikide kesiyor bu. Çizelim koordinat sistemimizi şu şekilde. X'in sıfırda ve ikide bir, iki diyelim. Şu ikide kesiyor bu. Tepe noktası eksi b bölü iki a'ya bakarsanız bir olur. Burası bir. biri yerine koyarsanız eksi bir artı ikiden o da ne olacaktır? bir olacaktır. O da bir. Kollar aşağıya doğru bakın burada da. Şimdi eşitlik olduğu için ne yapacağız? Böyle çizeceğiz. Ve y büyükmüş. Ne kısmını alacağız? Şuradaki y'nin büyük olan kısımlarını alacağız. Hem parabol, tabii ki size parabolü çizdirmeyecek. Yani aşağıdakilerin hangisi diyecek. Ona göre tercih yapacaksınız. Tabii burada hem parabol nasıl çizilir hem de nasıl eşitsizlik bakılır onu göstermeye çalışıyorum. Şimdi yani aşağıdakileri bulurken de çizerek ya da nokta koyarak ya da işte A negatifse pozitifse ona göre eleme yaparak yapacaksınız testleri çözerken. Şimdi koordinat sistemimi kaba taslak çizdim. Birinci grafiği çizmem lazım ilk etapta. Şimdi diyor ki bana y küçüktür x artı bir. Yani sana dedi ki mesela bu eşitsizlik sistemini verdi. Aşağıdakilerden hangisi hangi e, grafik bunu sağlar dedi. Biz de bunu bulmaya çalışıyoruz. Bu y eşittir x artı bir diyelim. X'e sıfır verdiğimde, yani daha doğrusu bunu sıfıra eşitlediğimde bu bir doğru bakın. Doğru. Ee, ne oluyor? Y'ye sıfır verdiğimde x'e eksi bir buluyorum. Yani eksi bire sıfır noktasından geçiyor. X'e sıfır verdiğimde de y'yi ne buluyorum? bir buluyorum. bire e, sıfıra bir noktasından geçiyor. Yani şöyle bir desek şuraya. Şuraya da eksi bir desek değil mi? Buradan geçiyor. Şimdi eşitliğim yok. O yüzden kesik kesik alayım bunu.
Kesik kesik aldım. Şimdi burada e, y küçük olacakmış. Yani alt kısım. Öyle düşünün. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Böyle doğruların eşitsizliğinde bu nokta ne noktası? Orijin. Orijini koy buraya. sıfır küçüktür sıfır artı bir. sıfır küçüktür bir. Doğru mu bu? Doğru. O zaman benim eşitsizliğimin içerisinde orijin de olacak deyip bu kısmı tarayabilirsiniz. Bakın şu kısmı taradım. Birinciyi çizdim. Sıra ikincisinde. Hemen bakalım ikincisine. Şimdi burada e, tekrardan bu ifadeyi sıfıra eşitliyoruz. Yani x kare eksi dördü sıfıra eşitliyoruz ki y'ye sıfır verelim ki x'i hangi noktalarda kesmiş. Bunu görmek için x'i artı eksi iki de kesiyor. Yani şuraya eksi iki desem, şuraya bir, buraya da artı iki desem bunlar da kesiyor. Şimdi eksi b bölü iki a'ya girecek olursak yine y eksenin üzerinde, çünkü x'li terim yok. Ee, y, x'e sıfır verirsem de şurada y'yi eksi dörtte kesiyor. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört. Eksi dört kabataslak alalım. Yani benim parabolüm eşitliğimde olduğundan dolayı kollarda yukarıya doğru, çünkü x karenin başındaki katsayı pozitif. Şöyle bir parabolmüş. Y büyükse nereye tarayacağım? Burayı tarayacağım. Tabii ki alacağım nokta neresi olacak? Ortak çözüm yöntemi. Bura kesik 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 kesik. Burası bir bütün ve aradaki ifade, yani senin şıklarda işaretleyeceğin grafik bu olacak. Evet, yandaki grafiğe göre A, B, C, D, E, F, G noktalarının hangileri şuradaki eşitsizlik sistemini sağlar diyor. Şimdi bakalım. Biri doğru bakın burada, biri de parabol. Ne yapacağız? Şimdi doğruyu çizdiğimde bir kere eşitlik var mı? Var değil mi? Yani doğrunun üzerine ne yapacağım? Alacağım. Şöyle göstereyim. Kırmızıyla mı göstereyim? Şöyle göstereyim. Bakın gençler, tamam mı? Şöyle aldım. Peki y ne olacak? Küçük olacak. Yani alt kısım diye düşünebilirsiniz ya da orijini yazabilirsiniz. Orijin burada kaldı ya. Bir yazalım. sıfır küçük eşit iki. Hmm. Orijin sağladı değil mi? Orijin sağladı. Demek ki orijin nerede olacak? Bakın benim burayı tarayacağız. Orijin işin içinde olacak. Tamam. Şimdi gelelim diğer tarafa. Burada ise y küçükmüş bizim parabolümüzden. Y'miz küçükse nereye tarayacağız o zaman? Alt kısmı tarayacağız. Yani parabolün alt kısmını tarıyoruz. Bakın şöyle kısımlar. Farklı bir renkte gözüküyor. Şimdi parabolün şuralarını ne yapıyoruz? Şöyle tarıyoruz. Gördünüz mü? Buraları tarıyoruz. E, eşitliğim var mı? Evet var. Parabolün üzerini de alıyoruz. Peki nereler ortak taranmış oldu? Bakın. E, mesela E noktası grafiğin üzerinde olabilir ama parabolü sağlamıyor. Yani ne yapıyoruz? Parabolün dışarısında ve bakın hem de doğrunun bu tarafında kalan bölgeleri sağlıyoruz. Yani hangi nokta çıktı? C noktası çıktı burada.
Evet, şöyle bir örnek yazdım buraya. Bakın testlerinizde de karşınıza bu gelecek. Diyor ki bize yandaki şekilde taralı bölge ifade eden eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tek tek inceleyelim. Bir kere doğru grafik, doğru denklem olması lazım. Sizin yerinizde olsam zaten biliyorsam şayet buraları ne yapabilirim? Çizebilirim. Ama burası eksi dört ise o zaman şurası eksi üç olmalı. Noktaları göstermiş. Yani üçe eksi üç nasıl yapıyorduk bakın. X bölü x'i kesen nokta, y bölü y'yi kesen nokta eşittir bir bana bu doğrunun denklemini verir. Bu eksi yukarıya taşı. Burayı da üç bölü üç yap. Yani x eksi y eşittir üçmüş. Paydaları sildim ya. Şimdi şıklara baktığımda hep y'ler yalnızsa y'yi at bu tarafa. Ne oluyor yani y'yi bu tarafa atarsak x eksi üç oluyor. Peki ne yapmışız? Bir kere eşitlik yok burada. Ve orijini sağlayacak şekilde yapmışız değil mi? Yani x'e ve y'ye sıfır verdiğim zaman ne oluyor burası? sıfıra eksi üç oluyor. Kim küçük? Orijin içerisinde ya. Bu taraf küçük. Yani ne yapıyorum ben buradaki grafikte? Y büyüktür x eksi üç ifadesini alıyorum. Şimdi bunu alacağım. Peki bunu alacaksam şıklara bakıyorum hangisinde var? Olmayanı eleyeceğiz. Tamam mı şimdi? Bunu eledim. Burada küçüktür diyor. Bu duruyor. Bu duruyor. Bu da duruyor. Bunu eledim. Eşitlik var. Bunu da eledim. İki şıkkımız kaldı. Şimdi parabolden gidiyoruz. Tamam. Şimdi parabolü de yine gösterebiliriz. Nasıldı? Y eşittir a çarpı x eksi x birden bir, x artı üç. Buradan yapabiliriz. Sonra burada a'yı bulabilmemiz için bize şu noktayı yani sıfıra eksi dört noktasını vermiş. Eksi dört eşittir a çarpı eksi bir çarpı üç oldu. Değil mi? Yani a'mızı da biz buradan ne bulduk? dört bölü üç bulduk. Bunu şimdi yerine yazabiliriz. Burada yerine yazabiliriz. Sonra yerine yazdığımız zaman da şuraya dört bölü üç, sonra payda falan eşitleyeceğiz. Şimdi bunu yapabiliriz. Ya da şıklarda nokta yazabiliriz. Yani mesela diyelim ki şurası bu, bu arada iki olacakmış. Şöyle burası iki olacak. Heh, şimdi oldu. A'mız ne oldu? iki oldu. Yani buraya yazabiliriz. Yani devam edeyim. Bir, bir de başka bir yöntem göstereceğim. Burada iki parantezinde e, x kare artı x eksi iki oldu. iki dağıtırsak iki x kare artı iki x eksi dört grafiğiymiş bu. Şimdi eşitliğim var mı? Var. Eşitlik olacak. E zaten aslında hiç grafiği bulmadan bile eşitlik olacağı için burayı ne yapabilirdim? Tarayabilirdim. Bir de şu ifadeye dikkat etmenizi istiyorum. Bu da y eşittir sıfır doğrusunun alt kısmı. Görün. Tamam, hepsinin yani üçünün ortak kısmını sarı renkle boyamış. Yani cevabımız bu olacak. Şurada başka bir şey daha göstereceğim. Mesela bu nokta ne noktası? Eksi bire sıfır. Yani sen E, grafikte şeyde parabolün de grafiğinde x yerine eksi bir verdiğinde sonuç sıfır olacak. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Grafik e, oluyor mu olmuyor mu diye bakabilirsiniz. Aynı şekilde noktaları tek tek yazarak aynı şey doğru için de geçerli. Mesela burada ne? üçe sıfır noktası, x yerine üç yazdığımız zaman sonuç sıfır oluyor mu diye bakabilirsiniz. Eşittirmiş gibi düşünerek her bir grafiği daha sonra büyüktür küçüktüre bakarsınız. Ya da tek tek gerçekten çözerek de şıkka ulaşabilirsiniz.